Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun çok güzel yepyeni kareleri geldi arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yıldızları her geçen gün daha da çok parlamaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.